Merhaba. Terleten İkililer serisiyle birlikteyiz yine. Bu sefer birleşik cümle ile sıralı cümle arasındaki farkı konuşacağız. Genel olarak cümlenin yapısıyla ilgili bir mesele. Çok da küçük bir fark var aralarında. Onu eğer güzelce anlarsak bunları ayırt etmekte zorlanmayacağız. Birleşik cümle ile sıralı cümlede yargı sayısı ve yüklem sayısı çok önemli. Yargı dediğimiz şey neydi? Hatırla. Bir çekimli fiil, bir fiilimsi ya da ek fiil almış bir kelime ile biz cümlelerde yargı kullanabiliyorduk. Yargı sayısı birleşik cümlede de birden fazla olmalı. Sıralı cümlede de birden fazla olmalı. İkisinin ortak yanı bu. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Yargı sayısı çok da belirleyici olmalı. Asıl ayırt eden yer şurası. O yargılardan belki bir, belki birkaç tanesi cümlede yüklem olabilir. Bütün yargılar cümlede yüklem olacak diye bir şey yok. Yüklem sayısına baktığımızda birleşik cümlede tek bir yüklem olmalı. Sıralı cümlelerde mutlaka birden fazla yüklem olmalı. Unutma, yargı sayısı birden fazla fakat bir tane yüklem varsa birleşik cümle diyoruz cümleye. Yargı sayısı birden fazla, üstelik cümlenin içinde iki ya da daha fazla yüklem varsa o zaman da cümleye sıralı cümle demeyi tercih edeceğiz. Hadi birkaç örnek görelim. Gürültü olunca camı kapattı dediğimde şu kapattı sözcüğü cümlenin yüklemi. Üstelik cümlenin içinde şurada bir tane de fiilimsi var. Buradaki yüklemde bir fiil kullanılmış, yargı bildirmiş. Burada da bir fiilimsi kullanılmış, yargı bildirmiş. Dolayısıyla yargı sayısı birden fazla. Ama yüklem kaç tane, dikkat ettin mi? Bir tane. Yargı birden çok olabilir. Yüklem bir tane olduğu sürece bu cümlenin yapısı için ne demeyi tercih edeceğiz? Bu bir birleşik cümleymiş. Dişçiye gideceksen randevu alacaksın demişim. Şurada randevu almak kelime grubunun tamamı için yüklem diyebilirim. Üstelik burada bir fiil var. Bu bir yargı bildirir. Dişçiye gideceksen dediğimde şuradaki çekimli fiille de yine cümle içinde koşul bildiren bir yargı daha sağlamışım. Ama bunlardan bir tanesi yüklem olmayı başarmış. Birden çok yargı tek yüklem gene nereye götürür beni? Birleşik cümleye götürür. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi. Peki hadi bir de şunlara bakalım. Dengeli beslenmelisin, süt ve peynir tüketmelisin dediğimde aslında dengeli beslenmelisin dediğimde şurada virgülden önceki kısımda bir cümle örneklemişim ve beslenmelisin sözcüğünü bir yüklem gibi kullanmışım. Süt ve peynir tüketmelisin dediğimde ayrı bir cümle veriyorum. Bu cümlenin de kendi içinde bir neyi var? Yüklemi. Peki bu fiillerin her ikisi de aynı cümle içinde yargı bildirir durumda mı? Evet. Yargı birden fazla. Güzel. Fakat yüklem sayısı da birden fazla. Yüklem sayısının birden fazla olması cümlenin de birden fazla olduğu anlamına gelir. Ve biz bu cümlelere ne demeyi tercih edeceğiz? Bunlar birer sıralı cümle.
Şurada olduğu gibi bak. Okula gitti derken bir yüklem, sunumunu yaptı dediğimde ayrı bir yüklem var. Bir virgül sayesinde bu iki yüklemi, iki yüklemle oluşmuş cümleyi bir cümle içerisinde birleştirmişiz. Yargı birden fazla ama yüklem de birden fazla. Dolayısıyla bunun da bir sıralı cümle olduğu rahatlıkla söylenebilmeli. Peki hemen karışık örnekler üzerinde netleştirip bitirelim. Bu kitabı okuyunca kendini daha iyi hissedeceksin. Hissedeceksin bir yüklem, bir çekimli fiil. Dolayısıyla yargı bildirir. Okuyunca sözcüğü de bir fiilimsi. Dolayısıyla bu da yargı bildirir. Yargı birden fazla. Dikkat et. Fakat yüklem kaç tane? Bir. Ne diyeceksin? Bu bir birleşik cümleymiş. Evet. Daha güzel fotoğraflar için bir kursa kaydolmam gerekir mi? Bir bakalım. Gerekir mi? Bir yüklem. Dolayısıyla yüklem mutlaka ne bildirecek? Yargı bildirecek. Cümlenin içinde kaydolmam sözcüğüyle beraber, şuradaki MMA2 ile beraber bir isim fiil örneklenmiş. Bir fiilimsi var. Dolayısıyla gene yargı var. Gene yargı birden fazla. Fakat kaç yüklem çıktı yine? Bir. Buna da ne demek gerekecek o halde? Bu da bir birleşik cümleymiş. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi. Sen türkülerini söyle, yitirme hiç umudunu dediğimde galiba sen türkülerini söyle bir cümle, bir yüklemi var gibi, bir çekimli fiil. Yitirme hiç umudunu derken virgülün sonrası da bir devrik cümle gibi, onun da kendi içinde bir yüklemi var gibi. Dolayısıyla iki yüklem iki ayrı cümle demektir. Fakat bir cümlede birleştirmişiz. Birden fazla yargı olmuş ancak yüklem de birden fazla. Haliyle buna ne demeyi tercih edeceğiz? Bu bir sıralı cümle örneğiymiş. Birleşik cümleyle sıralı cümlenin tek farkı bu. Yargı birden fazla, yüklem tek, birleşik cümle. Yargı birden fazla ancak yüklem de birden fazla, sıralı cümle. Tek mesele bu. Evet, cümlenin yapısıyla alakalı daha fazla ayrıntıyı önderhoca.net sayfasında bulabilirsin. Önder Hoca istersen YouTube ya da Facebook'tan takip etmen mümkün. Görüşmek üzere, kolay gelsin.